Bir yandan televizyon izlerken bir yandan telefona mı bakıyorsunuz? Ya da bir şeyleri izlemeden yemek yiyemiyor musunuz? Müzik dinlemeden bir iş yapmak imkansız mı? O halde doğru yerdesiniz. Terapi gibi değilin, Beyin Çürümesi mi, Dikkat Dağınıklığına Bir Bakış bölümünde tüm bunların nedenlerini ve aslında bizi nasıl etkilediğini konuşacağız. Bazen kendimi dizi izlerken telefonu elimde yakalıyorum. Bir yandan dizi izliyor, bir yandan sosyal medyada dolaşıyorum. Hatta <laughs> itiraf edeyim. Bazen telefondan oyun oynuyorum. Her şey açık ama hiçbir şey tam olarak açık değil gibi. Tanıdık geldi mi? Yani dikkatimi hiçbirine tam olarak veremiyorum ama bir yandan da o boşluğu doldurmak için sürekli bir şeylere maruz kalmak istiyorum. Eğer siz de böyle hissediyorsanız yalnız değilsiniz. Son zamanlarda sosyal medyada çok sık duyduğumuz bir kavram var. Brain rot. Türkçe'ye çevirecek olursak beyin çürümesi diyebiliriz. Ama mecazi anlamda. Yani zihnin durmaksızın bir uyarana maruz kalması, sadece bir şeyle yetinememesi, hatta boşlukla kalmayı bir tehdit olarak algılaması. Bugün bu bölümde bunu konuşmak istiyorum. Zihnimiz neden artık tek bir şeye odaklanamıyor? Sessizlik neden bu kadar rahatsız edici gelmeye başladı? Ve tüm bu parçalanmış dikkat kültürü aslında bizim içsel dünyamızı nasıl etkiliyor? Bu kadar yaygın olan brain rot, beyin çürümesi, ben buna beyin erimesi demeyi seviyorum. <laughs> Yani beynimizin erimesi ne demek peki? Aslında çok basit. Zihnimizin sürekli, hiç durmadan bir uyarana ihtiyaç duyması. Yani sürekli bir şey yapmaya ihtiyaç duymamız demek. O kadar sık ve yoğun bir şekilde içerik tüketiyoruz ki sadece bir şeyle kalamıyoruz artık bu dijital dünyanın içinde. Mesela sadece bir şarkı dinlemek yetmiyor. Aynı anda sosyal medyada gezmemiz gerekiyor. Sadece hiçbir şey yapmadan oturup bir kahve içmek anlamsız geliyor. Arka planda bir şey açık olmalı ve eğer hiçbir şey açık değilse, hiçbir uyaran yoksa huzur değil, huzursuzluk geliyor. Ve bunun arkasında aslında dopamin sistemi var. Dopamin zihnimizin ödül mekanizması. Ödül sisteminde salgılanan bir hormon aynı zamanda. İşte bize keyif veren, mutlu eden hormon. Her yeni uyarıyı beynimiz küçük bir ödül gibi algılıyor ve dopamin sistemi aktive olmuş oluyor. İşte bildirimler, hızlı videolar, geçiş efektleri hepsi o bir tık fazlasını arayan beynimizi sürekli tetikliyor ve her yeni uyaranla, ışıkla, sesle zihnimiz kendisini ödüllendirerek küçük dopaminler salgılıyor.
Zamanla sade olan, yani sıradan olan yeterince heyecan verici gelmemeye başlıyor. Çünkü daha az uyaran demek, daha az dopamin demek. Dolayısıyla zihnimiz hep daha fazlasını istiyor. Mesela eskiden belki 1 dakikalık videolar tatmin ediciyken şu an 10 saniyelik, 15 saniyelik videolar izleyebiliyoruz ve hemen diğerine geçmeye çalışıyoruz. Çünkü daha fazla dopamin istiyor zihnimiz. Bu sadece bir alışkanlık değil, bir döngü haline geliyor bir süre sonra. Ne kadar çok uyarana maruz kalırsak beynimiz o kadar fazla uyarana ihtiyaç duyuyor. Aynı bir bağımlılık gibi işliyor aslında. Bugün 5 tane uyaranla 5 tane dopamin salgılıyorsa zihnim, yarın 10 tane uyaranla 5 tane dopamin salgılıyor ya da bugün 5 dopamin zihnimi tatmin ediyorsa yarın 10 dopamin zihnimi tatmin edebiliyor gibi. Bir de bence çok konuşmadığımız başka bir yönü daha var bu uyaran bağımlılığının, yani dijital alışkanlıklarımızın. Özellikle pandemiyle beraber sürekli bir şeyler yapmalıyım, zamanımı çok verimli geçirmeliyim algısı yükselişe geçti. Yani sadece durmamalıyım, duramam. Bu yüzden de mesela kahve içerken aynı zamanda bir şeyler izlemediğimizde sanki zaman kaybediyormuşuz gibi ya da zamanımızı verimli kullanamıyormuşuz gibi hissediyoruz. Ya da ev işi yaparken aynı anda bir şeyler dinlemediğimizde, hatta bilgilendirici bir şey dinlemek yerine şarkı dinlediğimizde bile böyle hissedebiliyoruz. Bunda sosyal medyanın çok büyük bir etkisi olduğunu düşünüyorum. Zamanında zamanımızın ne kadar dolu, ne kadar verimli geçirdiğini gösteren, her an bir şey yapan içerik üreticileriyle karşılaşıyoruz sürekli ve bu içerikleri tüketirken bile yeterince bir şey yapmıyormuşuz suçluluğu yaşıyoruz biz. Tüm bu kargaşanın içinde sessizlik, sadece duruyor olmak, bozulması gereken bir boşluk gibi algılanıyor. Zihnin istemediği bir boşluk. Zihin durunca sadece düşünceler değil, hisler de gelir, duygularımız da gelir ve bazen en çok kaçtığımız şey aslında o hislerdir. Ama aslında o boşluk, duygularımızın, düşüncelerimizin, gerçekliğimizin yüzeye çıkabileceği tek alan olabilir. Belki de bu boşluk dediğimiz şey aslında bizim için ayrılmış bir alandır. Korkulacak değil, tutulacak, tutmamız gereken bir alan. Zihnimizin kendisini dinlendirebilmesi, sağlıklı bir şekilde çalışmaya devam edebilmesi için bazen yavaşlaması, yani daha az uyarana maruz kalması gerekir. Mesela şöyle düşünün, gün içinde yaşadığımız her şeyi beynimiz aynı zamanda işlemlemeye ve onların üstesinden gelmeye çalışır. Buna hissettiğimiz bütün duygular da dahildir. Eğer ki Ben sürekli bir uyarana maruz kalıyorsam zihnimin oradaki duyguları düzenleyecek vakti de olmaz, enerjisi de olmaz. Bu da gün içinde yaşadığı şeyleri işlemleyemediği, kendisini dinlendiremediği anlamına gelir. Zaten genelde bu kadar yoğun bir şekilde uyarana maruz kaldığımızda böyle sanki zihnimizi off moduna alıyormuşuz, kapatıyormuşuz gibi olur. Üzerine düşünmeden, yaptığımızı bile fark etmeden otomatik hareket etmiş oluruz. Eğer bu tanıdık bir hisse burada zihnimiz ben çok yorgunum ve dinlenmeye ihtiyacım var diyerek şalteri kapatıyormuş gibi düşünebilirsiniz. Ve uyaransız kaldığımızda, yani sessizlikle ya da boşlukla kaldığımızda, kendi kendimize olduğumuzda aslında kendimizle karşılaşmış oluyoruz. Yani dışarıdan gelen gürültü azaldığında zihin içeriye yöneliyor. Bastırdığımız duygular, yarım kalmış düşünceler, belki de yüzleşmekten kaçtığımız şeyler. Tüm bunlar o sessizlikle, o içe dönüşle birlikte yüzeye çıkıyor. Ve işte bu yüzden bazen hiçbir şey yapmadan durmak bile çok yorucu gelebiliyor. Çünkü dışarıdan gelen uyaranların olmadığı bir anda içeride ne varsa onunla kala kalıyoruz. Dış dünya susunca iç dünyamız konuşmaya başlıyor. Ve burada şöyle bir tuzak da var. Böyle anlarda zihnimiz çok doluymuş gibi hissediyoruz. Sürekli bir şeylerle uğraştığımız için aslında düşünmek için de alanımız varmış gibi geliyor bize. Oysa çoğu zaman olan şey zihnimizin bir şeylerle dolması değil, sadece karışıklıkla dolu olması. Yani evet, zihnimiz dolu oluyor gerçekten de ama şöyle düşünün. Zihnimizin içinde sürekli sağa sola koşuşturan insanlar var. Hiçbirisi gitmesi gereken odayı bulamıyor ve o koridorda belki de yüzlerce insan sağa sola koşturup duruyor. Tabii ki bu karışıklığın içinde biz hiçbirini ayırt edemiyoruz. Belki onların arasında çok sevdiğimiz, çok iyi tanıdığımız bir arkadaşımız var ama o kargaşada onu bile göremiyoruz. Normalde zihnimiz o insanların hepsini ait oldukları odalara, ofislere, yerlere gönderir ve o koridorda sadece işte mutfaktan salona geçenler olur diyelim. Yani bir yerden bir yere giderken o koridordan geçeriz elimizdeki şeylerle. Normalde o koridor boş olur. Ama zihnimiz doluymuş gibi hissettiğimizde genelde o yakalayamadığımız, ne olduğunu bile bilmediğimiz, neyle dolu olduğunu anlayamadığımız, işte hiçbir şeyi ayırt edemediğimiz o durumda böyle oluyoruz. Bu karışıklığın azalması için zihnin kendisiyle kalmaya, dinlenip düzenleyebilmek için enerji toplamaya ihtiyacı var. Ve dışarıdaki uyaranlarla meşgul olduğunda ne yazık ki bunu yapamıyor.
Gerçek düşünme, hissederek düşünme, zaman isteyen bir şey. Ve çoğu zaman sessizlik de isteyen bir şey. Yani sessiz olduğumuzda, sakin olduğumuzda, kendi kendimizle olduğumuzda zihnimize zaman ayırabiliyoruz ve o içerideki insanları, o karmaşayı ancak böyle düzenleyebiliyor, görebiliyor, anlayabiliyoruz. Zihnimiz bu kadar fazla uyarana ihtiyaç duyar hale geldiğinde, yani dikkat süremiz aşırı kısaldığında, beynimiz çürümeye başladığında aslında sadece dikkatimizi değil, kendimizle, duygularımızla kurduğumuz ilişkiyi de kaybediyoruz. Boşlukta kalmak, durmak, sadece kendinle olmak. Yani bunlar artık lüks değil, zihnimizin neredeyse tehdit gibi hissettiği şeyler haline geliyor bu kadar uyaranın arasında. Ve burada şöyle bir döngüye girmiş oluyoruz. Duygularımızı hissetmek istemediğimiz için bir uyarana sığınıyoruz. Yani kötü hissettiğimizde daha fazla telefona bakıyoruz. Telefona bakarken aynı zamanda televizyon izliyoruz, belki aynı zamanda müzik dinliyoruz. Ne kadar uyaran bulabiliyorsak o kadar uyaran arıyoruz. Ama o uyarana sığındığımızda o duygularla teması daha da erteliyoruz ve bu ertelenen şey birikiyor ve zihnimiz daha da dolu hissediyor. O kalabalık, nereye ait olduğunu bilmediğimiz düşünceler ve duygular zihnimizin o koridoruna daha da sıkışıklaşıyor, sıkışıp kalıyor. Sonra yeniden bir şeye sığınıyoruz. Bir video, bir oyun, bir içerik. Yani zihinsel yorgunlukla başa çıkmak için kullandığımız şeyler aslında yorgunluğumuzu arttırıyor ve bizi tekrar tekrar aynı döngünün içine sokuyor. Tabii ki tüm bunların bir de daha kimyasal, nörolojik kısmı, yani dopamin kısmı var. Orada da bu kadar fazla uyaran, bir dopamin bağımlılığı ve yoksunluğu arasında kendi döngüsünü kuruyor. Bununla ilgili dopamin reseptörlerimizi sıfırlayabileceğimiz, bu döngünün içinden çıkabileceğimiz daha davranışsal pratikler öneriliyor. Belki bölümün ilerleyen kısımlarında bunlardan da bahsederiz. Ama ben şu an daha çok öz farkındalık pratiklerine ve kendimizle kalma kısmına, o boşluğa odaklanmak istiyorum. Tüm bu uyaranların, kargaşanın içinde bazen gerçekten ne hissettiğimizi anlayamıyoruz. Çünkü o hissin gelmesine bile izin vermiyoruz. Hem toplumsal olarak böyle öğrendiğimiz için hem de genelde duygularımızla ne yapacağımızı bilmediğimiz için onları fark etmek bile çoğu zaman bizim için önemli olmuyor. Zaten zihin için zorlu duygular ve düşünceler genelde bastırma ya da kaçma gibi mekanizmaların devreye girmesine sebep oluyor.
Biz de kendimizle baş başa kaldığımız anları hemen bir şeyle doldurma refleksi duyuyoruz. Elimize bir telefon almak, arka planda işte bir şeyler açmak, müzik, podcast, video, başka insanların düşünceleri. Kendi düşüncelerimizle kalmak belki de çok uzun süredir yapmadığımız bir şey. Şöyle bir düşünün. En son ne zaman başka hiçbir şey olmadan sadece kendi düşüncelerinizi, duygularınızı fark ettiniz ya da onlarla kaldınız, onları dinlediniz. Tüm bu dijital kaçışlar aslında bir yalnızlık biçimini daha da görünmez hale getiriyor. İçsel yalnızlık. Etrafımız insanlarla, içeriklerle, seslerle dolu olabilir ama kendimizle temas etmiyorsak yalnız hissederiz, yalnızızdır. Sadece başkaları tarafından görülmeye, duyulmaya, sevilmeye ihtiyaç duymayız. Aslında en büyük ihtiyaçlarımızdan biri kendi duygularımızı, düşüncelerimizi görmek, anlayabilmek, kendi sesimizi duymak, kendimize ihtiyaç duyduğumuz sevgi ve şefkati verebilmektir. Belki de en çok ihtiyaç duyduğumuz şey tam da bu. O yalnızlıktan korkmadan biraz durmak, yavaşlamak, kendi içimize dönüp o karmaşayı sessizce dinlemek. Dışarıda olup bitenleri fark etme çabasını bırakıp içeride olup bitenleri fark etmeye çalışmak. Tamam da hani bu kadar kargaşanın içinde, bu kadar dijital karmaşanın içinde aynı zamanda, çünkü bu artık günlük hayatımızın bir parçası. Bu kadar uyaranın içinde biz bunu nasıl yapacağız? Nasıl dışarıdakileri bırakıp şöyle bir içeriye döneceğiz? İlk olarak şunu bilmemiz, şunu kabul etmemiz gerekiyor aslında. Yavaşlamak, durmak, o sessizlikle, o boşlukla kalmak hiç kolay değil. Ama zor olması mümkün olmadığı ya da yapılmaması gereken bir şey olduğu anlamına gelmiyor. Hatta bu zorluk aslında dönüştürücü bir şey. Zihni yavaşlatmak bazen çok büyük adımlar atmak değil, çok küçük şeylerle başlamak demek olabilir. Mesela sadece 5 dakika. Telefonu sessize alıp, hiçbir uyarana maruz kalmadan sadece bulunduğunuz ortamda kalmak. Ne müzik, ne ekran, ne başka bir ses. Sadece siz. Belki bir bardak çayla ya da işte camdan dışarıya bakarak, hiçbir şey yapmak zorunda olmadan, bu zorunluluğu duymadan Ya da işte atıyorum ki ilk etapta bu hiçbir şey yapmamak ya da boşluk çok zorsa daha basit bir adımla başlayabilirsiniz. Eğer bir şeyler izlemeden yemek yiyemiyorsanız bunu denemek ya da bir şeyler izlerken aynı anda telefona bakıyorsanız ikisinden birini yapmayı seçmek gibi bir şeyler. Bir anda bütün dijital alışkanlıklarımızı değiştirmemiz mümkün değil. Ama küçük adımlarla bize daha iyi gelecek hale dönüştürmeye başlayabiliriz. İlk başta bu hiç kolay olmayabilir. Özellikle o ilk sessizlikle kaldığınızda zihninizde çok fazla düşünce olabilir. Ne yapacağınızı bilemiyor olabilirsiniz. Bu çok normal. O an şunu düşünün. Zihninizdeki tüm o kargaşayla bir şey yapmaya değil, onlara alan açmaya, yani onlarla kalmaya çalışıyorsunuz. Orada bir kargaşa var demek. Sadece aslında yapacağınız şey belki bunu denediğiniz ilk birkaç seferde. Zaten bu çalışmaları birkaç kez tekrarladığınızda o zihninizdeki kargaşa, gürültü de yavaş yavaş azalacak. Çünkü aslında o sessizlikle kaldığınız her 5 dakika için zihninizdeki bir sürü düşünce duyulmuş, anlaşılmış, kategorize edilmiş olacak. Ve o kalabalık zihnin koridorlarında kendilerine ait odalara dağılacaklar, yavaş yavaş koridoru boşaltacaklar. Yani zihnimizle kaldığımızda sadece zihnim şu an bu düşünceyi üretiyor demek, o düşünceyi fark etmek ve orada olmasına izin vermek. Hiçbir şey yapmadan, yargılamadan, bastırmadan, sadece tanıklık ederek. Hiç söylendiği kadar kolay bir şey değil. Kulağa nasıl geliyor bilmiyorum ama bu gerçekten çok zor bir şey. Ve bunu yapabilmek, boşlukla kalabilmek bir beceri. Diğer tüm beceriler gibi pratikle gelişiyor. Tıpkı kaslarımız gibi. Kullanmadıkça zayıflayan ama üzerine çalıştıkça güçlenen bir şey. Belki bugün sadece 5 dakika denersiniz. Yarın 6 dakika denersiniz. Sonraki gün 5 dakika ya da 4 dakika denersiniz. Ama her defasında o boşluğun aslında size ait bir alan olduğunu hatırlarsınız. Sizinle ilgili olduğunu. Dış dünyanın değil, sizin sesinizin duyulduğu, duyulabildiği bir alan. Ve belki o sessizlikte fark etmediğiniz bir ihtiyacınızla karşılaşırsınız. Unuttuğunuz bir hayalinizle, bastırdığınız bir duyguyla ya da sadece şu an buradayım diyebileceğiniz bir farkındalıkla.
Öz farkındalık pratikleri işin nörolojik, kimyasal kısmını da etkileyebilir. Yani zihninizin dopaminle olan ilişkisini de düzenler aslında. Nasıl ki yavaş yavaş dijital alışkanlıklarımız bu hale geldiyse, yine yavaş yavaş onları düzenleyip zihnimizin dopamin reseptörlerini tekrar sağlıklı bir seviyeye getirmeye de çalışacağız. Ekran sürenizi ve uyaranlara maruziyetinizi azaltırken daha durağan uyaranlara, dikkat sürenizi arttıracak şeylere odaklanabilir. Onları hayatınıza dahil edebilirsiniz. Bunu da şöyle düşünün. Daha az uyaran ne demek? Nerede var? Mesela sosyal medya ana sayfasıyla bir kitap sayfasını karşılaştıralım. Ana sayfanızda sürekli değişen sesler, görüntüler, hareketli videolar, birbirinden farklı renkler ve bir sürü çeşit çeşit uyaran var. Bir kitap sayfasındaysa sadece siyah beyaz harflerin yazılı olduğu bir şeye bakıyorsunuz. Diğerine kıyasla o kadar az uyaran var ki zihnimiz için. Ve zihin tabii ki daha fazla dopamin için daha fazla uyaran olan seçeneği seçecek. Bu noktada bilinçli, davranışsal değişiklikler yaparak duruma müdahale etmeyi denemeniz gerekiyor. Daha az uyarana sahip aktivitelere yönelmek, işte kitap okumak, bulmaca çözmek gibi hem dikkat süremizi uzatacak hem de zamanla dopamin reseptörlerimizin uyarana verdiği tepkiyi olması gereken seviyeye yaklaştıracak bir şey. Mesela yürüyüşe çıktığınızda müzik ya da sesli kitap dinlemek yerine hiçbir şey dinlemeden sadece yürümek. Hem sinir sisteminizi yatıştıracak, hem çevresel farkındalığınızı arttırdığı için anda kalma becerilerinizi geliştirecek, hem de sadece doğal uyaranlara maruz kaldığınız için zihninizin sağlıklı seviyede dopaminle temas etmesini sağlamış olacak. Kulağa çok basit geliyor, değil mi? Aslında yaptığımız küçücük şeyler bile zihnimizi ve bedenimizi çok büyük ölçüde etkiliyor. Bunun için sadece biraz tekrara ve zamana ihtiyacımız var. Brain rot, beyin çürümesi, beyin uyuşması, beyin erimesi, <laughs> bu kavramların hepsi size de tanıdıksa artık en ufak şeyler için bile dikkatinizi toplamak, bir dakikalık videoyu bile izlemek sizin için zorsa, şöyle derin bir nefes alıp kontrolü ele almanın ve bu konuda bir şey yapmış olmanın vakti gelmiş olabilir. Belki tüm bu sohbete eşlik ettikten sonra şu an yaptığınız şeyi sessiz bir şekilde yapmaya birkaç dakika ayırabilirsiniz. Ya da bu hafta nasıl kendinizle kalabileceğinize, o birkaç dakikayı kendinize nerede ayırabileceğinize bakabilir. Bununla ilgili bir plan yapabilirsiniz.
Hayatımızın ve zihnimizin kontrolü aslında yapabileceğimiz küçücük değişikliklere bağlı. Dikkat sürenizi arttırmak için siz ne yapıyorsunuz? Ya da kendinizle kalmaya alışık mısınız? Deneyimlerinizi yorumlarda benimle paylaşmayı unutmayın. Terapi gibi değilin, Beyin Çürümesi mi? Dikkat Dağınıklığına Bir Bakış bölümüne buraya kadar eşlik ettiğiniz için çok teşekkür ederim. Videoyu beğenmeyi ve yeni videolardan haberdar olmak için abone olmayı, zili açmayı unutmayın. Konuşmamı istediğiniz konular varsa yorumlarda benimle paylaşabilirsiniz. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.